Merhaba, iyi günler. Transatlantya hoş geldiniz. Ee, bir teknik mesele nedeniyle Gönül Tol ve Ömer Taşpınar'la ayrı ayrı bağlanacağız. Aynı anda bağlanamayacağız. Önce Gönül Tol'la ağırlıklı olarak Trump'ın Suriye'de YPG'ye silah verilmesi iznini konuşacağız. Gönül, merhaba. Merhaba Hüseyin. Evet, çok bekleniyordu, uzun zamandır konuşuluyordu ama nihayet pazartesi günü imzalamış. Bu ne kadar önemli bir olay? Ruşen, yine tam çözememiş hissettim, sonra sesin kesildi ama ben e, kısmen duydum. E, bekleniyordu dedin, evet bekleniyordu. Hatırlarsan Obama yönetiminin son günlerinde... Obama başkanlığının son günlerinde aslında bu kararın alınması bekleniyordu. Fakat Obama bu kadar ayrılmaya yakın bir zamanda bu kararın sorumluluğunu almak istemedi ve bunu yeni yönetime bıraktı. Trump yönetimine bıraktı. Dolayısıyla bu alınması gereken bir karardı Amerika açısından baktığımızda. Yani hep bunu söylüyorduk. Sahadaki dinamikler bunu gerektiriyor diyorduk. Her zaman Pentagon'un söylediği şey şuydu. Biz Türkiye'nin alternatif planını bize önerdiği yani biz kendi güçlerimizi koyalım sahada eğittiğimiz Arap güçlerle birlikte bir güç oluşturalım Rak operasyonunu bu şekilde yapalım dolayısıyla Kürtleri YPG'yi bu operasyonun dışında bırakın planını alternatif planını gerçekçi bulmadığını hep söylüyordu Pentagon fakat Ankara'nın beklentisi neydi? Erdoğan bir şekilde Trump'la görüşmesinde Trump'ı ikna edeceğini düşünüyordu. Aslında hani ikna etme şey beklentisini anlıyorum çünkü Trump yani çok bu konuda detayları bilmeyen bir başkan ve genel olarak bu konuda danışmanlarının söylediklerine kulak veren bir başkan. Ama şunu da unutmamak gerekiyor: Generallerin ee, askerlerin bu yönetimde ne kadar önemli bir rol oynadığını unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla o Erdoğan'ın ben Trump'ı ikili görüşmede ikna ederim, YPG'yi marjinalize ederiz Suriye'de beklentisi gerçekçi bir beklenti değildi. Ve en nihayetinde dün alınan karar alındı ve resmi olarak bu çok çok önemli bir karar ve bence Kobani'de Obama yönetiminin PYD'ye silah ve mühimmat vermesinin ardından yaşanan belki ondan çok daha büyük bir kırılma yaratıyor. Çünkü bu aslında teknik olarak şeyi de getiriyor. Yani e, hani PKK ve e, PKK'nın statüsünü de gündeme <laughs> getiriyor. O yüzden çok büyük bir kırılma bence bu ikili ilişkilerde. Bunu bekliyorduk. E, ve e, Türkiye'nin son hamlesi Kuzey Suriye'de ve Kuzey Irak'ta, Sinjar'da o yaptığı Kürt hedeflere yaptığı saldırılar da tabii e, yardımcı olmadı ve bu gerginliği daha da tırmandırdı. Peki tam olarak Nasıl bir e, silahlandırmadan bahsediyoruz? Aslında Pentagon'un resmi şeyine bakarsanız eğer resmi e, bildirisine yani kararı anons ettiği e, yazıya bakarsanız çok net değil nasıl silahlar verileceği fakat e, genelde bunun ağır silahlar olduğundan bahsediliyor eğer Raqqa operasyonunu göz önüne alırsak yani neden Türklere silah veriliyor? Raqqa operasyonu için Raqqa operasyonunda e, hani anti e, Anti tank füzeleri gerekecek Kürtlere, e, zırhlı araçlar gerekecek. Zaten işte gece videonu falan e, bunları sağlamıştı zaten sahada biz fotoğraflarda görüyorduk, sosyal medya üzerinden görüyorduk zaten bu şeylerin, ekipmanların e, tedarik edildiğini görüyorduk. Şimdi bu son alınan kararla o ağır silahlar denilen tam e, spesifik olarak söylenmese de dediğim gibi anti tank füzeleri ve zırhlı araçlar olduğunu tahmin ettiğimiz silahlar verilecek gibi görünüyor. Peki bu e, Türkiye'nin kaygılanmasına gerek yok temin ederiz diyorlar. Nasıl bir teminat sunabilir? Türkiye'nin en büyük e, ürküntüsü bu silahların PKK tarafından Türkiye'ye kullanılması. Bunu nasıl engelleyebilir? Tabii o çok e, yani Pentagon'un söylediği şey şu biz bir teker teker kontrol edeceğiz verdiğimiz silahları. Birincisi sadece rak kooperasyonunu almalarına yetecek kadar silah vereceğiz. İkincisi bu e, aldı verdiğimiz silahları takip edeceğiz bir sistemle. Dolayısıyla hani verdiğimiz insanların elinden başka grupların eline geçmeyecek bu silahlar. Fakat e, bu tabii ki yani çok gerçekçi bir şey değil. O kadar çünkü e, sahada durum e, şeyden çıkmış durumda ki yani kontrolden çıkmış o fluid denilen yani hiçbir şey net değil. Gruplar birbiriyle silah alışverişinde bulunuyor. Kimin kimi eğittiği net değil. Geçen gün bir şey okuyordum. Peşmergenin TAP kooperasyonu için e, PYD'yi, YPG'yi eğittiği söyleniyordu vesaire. Dolayısıyla adaki durumu kontrol etmek çok güç o yüzden de Pentagon'un biz işte endişeleri gidermek için her şeyi yapacağız verdiğimiz silahları takip edeceğiz söyleminin bir inandırıcılığı yok bence bütünüyle hani publik diplomasi açısından yapılmış bir adım ve Türkiye'nin öfkesini dindirmek için söylenmiş sözler diye düşünüyorum peki bu iznin imzalanmasından sonra Ankara'nın yapabileceği herhangi bir şey var mı sence yani bu artık geri dönüşü olmayan bir karar Şimdi 30 gün içerisinde bu işte karar onaylanacak ve 30 gün içerisinde karar hayata geçirilecek. Yani bu ne demek oluyor? İşte Mayıs ayındayız. Haziran sonunda operasyon başlayacak ve karar hayata geçirilmiş olacak demek oluyor. Türkiye'nin buna verebileceği tepki tabii bir taraftan Türkiye'nin eli çok bağlı. Ee, ve bence son yaptığı operasyon. Yani Sinjar'a e ve Kuzey Suriye'ye seke ye yaptığı operasyon Türkiye'nin elini zayıflatan bir operasyon oldu. Türkiye aksini ümit ediyordu. Bekliyordu ki bu tür bir operasyonla Trump Erdoğan görüşmesi öncesinde bu tür bir operasyonla elini yükseltecek ve masaya daha şey oturacak Trump'la güçlü oturacak. Bence tam tersi bir etki yarattı. Birincisi bütünüyle Pentagon'da şu algıyı kuvvetlendirdi. Türkiye güvenilmez bir müttefik ve o noktada hani bütün şu anda söylenen aksine Amerika diyor ki biz endişelerinizi anlıyoruz. Türkiye'nin endişelerini daha bir kenara itme eğilimini kuvvetlendirdi Pentagon nezdinde. Çünkü Türkiye bizim hassasiyetlerimize özen göstermiyor. Orada bizim özellikle İlnur Çevik'in yaptığı bir açıklama var biliyorsunuz. Bir Çin radyosuna e, tesadüfen vuruladabilir Amerikan askerleri dedi. Bu inanılmaz bir öfke yarattı Washington'da. Çok evet. ciddi bir tepki sebep oldu ve güven bunalımı yarattı. O yüzden bence Türkiye'nin e, eli çok zayıfladı ve Türkiye'nin atacağı adımlar burada çok sınırlı. Ne yapabilir? tek taraflı operasyonlara devam edebilir ki bence çok riskli bu. Yani gerilimi daha da artıracak bir şey olur. İkincisi de belki şey alanında savunma konusunda bastırabilir. Yani Amerika'dan tarih almaya çalışabilir. İşte Patriotlar konusunda mesela füze savunma sistemi konusunda bastırabilir. Bu adımlar atabilir. Peki şu anda birkaç gündür Washington'da çok sayıda önemli Türk yetkili var. Ee, özellikle üç kişi beraber dolaşıyor. Bir de Bekir Bozdağ var. Ee, siz orada neler duyuyorsunuz? Temaslarda neler oluyor? Şimdi Bekir Bozdağ, birincisi bunu söylemiştik de derler. Geçen hafta konuştuğumuzda sen sormuştun bu temaslardan ve Trump Erdoğan görüşmesinden ne bekliyorsun diye e, hiçbir şeyin değişmeyeceğini temel konularda söylemiştim. Ne PYD konusunda, ne Fethullah Gülen konusunda e, bir şey değişmeyeceğini söylemiştim ve aldığımız duyumlarda kesinlikle o yönde zaten e, hani PYD kararı ortada. Ama onun dışında özellikle e, Bozdağ'ın e, burada Jeff Sessions'la e, görüşmesinde e, anladığımız kadarıyla Fetullah Gülen konusunda da ee, hiçbir şey yapılmayacağını yani Amerikan yönetiminin bir adım atmayacağını, sadece adil öksüzün yakalanmasının Amerika'nın hani bir parça Türkiye'nin elini güçlendirebileceğinin iletildiğini duyduk Amerikan tarafı tarafından. Yani bu çok zor bir durum. Gülen'i iade etme konusunda çok ciddi sıkıntılar var. Ama eğer Adil Öksüz yakalanırsa, Adil Öksüz'ün itirafları vesaire işte bu kadar sık Amerika'ya bir yıl içerisinde onu birebir Fethullah Gülen'e bağlamamızda yardımcı olabilir. O yüzden o kritik öneme sahip dediğini e, duyduk. E, fakat e, dediğim gibi yani adil öksüz kilit e, fakat o olmadığı müddetçe e, Fethullah Gülen konusunda da Amerika Türkiye'yi tatmin edecek bir şey yapamayacak gibi görünüyor. Bir de Zarap meselesi var. Zarap meselesinde de aynı şekilde. Yani Türkiye tabii çok önem atfediyor Zarap meselesine fakat e, bütünüyle e, hep söylediğimiz şey yani burada hala işleyen kurumlar var. Amerika'nın başında Erdoğan zihniyetinde bir Amerikan başkanı olabilir. Yani medyayı susturmaya çalışan işte kurumları kendi siyasi ajandasına göre şekillendirmeye çalışan böyle bir refleksi olan bir Amerikan başkanı olabilir. Fakat tabii Türkiye'den farklı olarak buna çok ciddi direnen bir bürokrasi, direnen bir medya ve direnen kurumlar var. O yüzden hukukun üstünlüğü hala burada çok şey önemli. O yüzden de Rıza Zarrab konusunda da Türkiye'nin istediği yönde gelişmeler olmayacak bence ve Trump-Erdoğan görüşmesinde de hep söylediğimiz gibi çok gergin bir görüşme olacak ve Türkiye çok eli boş dönecek gibi geliyor başımızdan. Tam bunu soracaktım. Birazdan Ömer'e bağlanacak arkadaşlar, onunla da konuşacağız. Onu biraz açmanı istiyorum. Bu çok önemli bir ziyaret, özellikle Erdoğan için önemli bir ziyaret. Yani Trump için de önemi vardır ama Erdoğan'ın atfettiği önem çok daha fazla. Ee, ama diyorsun ki beklentilerini karşılayabilmesi e, mümkün değil. Hiç mi bir şey? Yani boşu boşuna gitmiş olmaz herhalde, değil mi? Bence dediğim gibi yani üç temel konu olduğunu düşünürsek gün tabii Rıza Zarrab'ı zikredilecek mi onu bilmiyorum ama iki temel konudan eminiz yani PYD ve Fethullah Gülen olacak konuşma şeyde muhtemelen özünde. O ki o iki konuda Erdoğan'ın bir şey yapmasına, istediğini almasına imkan yok. Kaldı ki özellikle kültür konusunda şuna da dikkat etmek gerekiyor. Yani hep biz bugüne kadar ne diyorduk Kürtlerle çok böyle konjonktürel bir şeyi var Amerika'nın işbirliği içerisinde falan ama tabii Türkiye'nin korktuğu şey şu hep söylüyoruz yani Rakka Kürtler YPG Rakka'ya girmiş girmemiş aslında özünde Türkiye için önemli olmamalı çünkü neden zaten her kim girerse girsin Rakka'ya büyük zayiat verecek Türkiye'nin perspektifleri bakıldığında ve bırakın YPG girsin, zayiat versin, eli zayıflasın vesaire diye düşünebilirsiniz. Fakat Türkiye'yi asıl endişelendiren şey, Raqqa'yı kim kontrol edecek ve Kürtlerle nasıl bir planı var Trump'ın? Yani bu Işkin'in ötesinde nasıl bir vizyonu var Suriye'ye dair? Ve son haftalarda daha şekilleniyor Trump'ın vizyonu ve o vizyonda gerçekten belki de Kürtlerle IŞİD'in ötesinde Suriye'nin geleceği konusunda bir şey, bir işbirliği söz konusu olabilir. Bir Trump... nevi Irak'taki gibi mi? Irak'ta geçmişte ABD'nin yaptığına benzer bir şey mi diyorsun? Evet çünkü dediğim gibi yani Trump'ın vizyonu şu son haftalarda şekillenen vizyonundan anladığımız kadarıyla diyor ki her şeyden önce 3-4 safası var Suriye'de diyor bizim stratejimizin. Birincisi IŞİD'i yenmek. Orada tabii Kürtler çok önemli. İkincisi IŞİD'i yendikten sonra nasıl stabilize ederiz bölgede durumu? O stabilizasyon istafası Kürtler önemli bir şey diyor. çünkü diyor ki, stabilizasyon için ne gerekli işte şey Kürt Sünniler kendi bölgelerini koruyacaklar, Kürtler kendi bölgelerini, Aleviler kendi bölgelerini. Dolayısıyla farklı neredeyse otonom bölgelere ayrılmış bir vizyonu var Trump'ın ve o vizyonda Kürtler ve tutacaklar şu anda ellerindeki toprağı. Sonra transition denilen geçiş dönemi. Geçiş döneminde de Kürtlere rol biçiyor Trump. Ve geçiş sonrası, post transition denen dönemde de hem rejimle çalışmak var hem Kürtlerle çalışmak var. Dolayısıyla aslında o Türkiye'nin korkulu rüyası olan Amerika uzun vadede bir şey planlıyor. Kürtlerle çalışmayı planlıyor ee, şeyin hani o, o korkunun gerçek olabileceğine dair emareler görüyoruz birkaç haftadır. O nedenle de e, Erdoğan bence sıkışmış durumda olacak ve Washington ziyareti. Evet. olacak. Ee, o zaman e, Gönül bu söylediklerin çok önemli. Haftaya ben burada olmayacağım ama yine transatlantik olacak. Ziyareti de konuşuyor olacaksınız. Ama senin söylediğin uzun vadeli bir e, mesele, Kürtlerle ilişkisi Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun vadeli bir sadece Rakkayı almaktan ibaret olmayabilir diyorsun. Bu çok önemli. Burada sana teşekkür edelim. Ömer'e bağlanacağız çünkü şimdi. Seninle kapatmamız gerekiyor. Çok sağ ol. Teknik olarak bunu yan yana olduğunuz zaman sorun olmuyor ama ayrı olduğunuz zaman şey oluyor. Haftaya inşallah yan yana olursunuz. Evet Gönül Tola çok teşekkür ediyoruz. Birazdan Ömer Taşpınar'la bağlanacağız. Bu arada Gönül'ün altını çizdiği husus çok önemli. Yani bu bir sadece bir rak kooperasyondan ibaret bir ilişkiye benzemiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump yönetiminin Kürtlerle Suriye'de daha orta ve uzun vadede işbirliği perspektiflerinin dikkat çektiğini söylüyor. Bu da Türkiye'nin, Ankara'nın endişelerini ciddi bir şekilde gündeme getiriyor. Birazdan Ömer ile Ömer Taşpınar'la bu konuyu biraz daha açacağız diye umuyorum. bağlanabildik mi? Evet, birazdan Ömer'le bağlanacağız. Ömer'le biraz da Fransa seçimlerini konuşacağız. Çünkü içimizde Avrupa'yı en iyi bilen isim olarak Fransa'daki sağ popülizmin yenilgisi, en azından bu seçimlik yenilgisini de Ömer'le değerlendireceğiz. Ömer duyuyor musun beni? Duyuyorum Ruşen. Ha, evet, şimdi Gönül çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki, bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump yönetiminin Kürtlerle Suriye'deki ilişkisi sadece Rakka'yı IŞİD'den alma ilişkisi değil. Daha orta ve uzun vadede Kürtleri bir nevi Irak'taki eski Amerikan yönetimlerinin Kürtlerle kurduğu ilişkiye benzer bir ilişkinin şekillenebileceğini söylüyor. Katılır mısın? Şimdi Amerika'nın tabi Suriye'yi uzun dönemde nasıl biçimlendirebileceği çok önemli bir soru işareti. Yani Amerika Irak'ta sonuçta 200 bin asker ile mücadele ediyordu ve Irak'ta Türkiye'nin kabul ettiği bir Kürt yönetimi vardı. Burada cephede Amerika yok. Kendi askeri olarak sadece hava kuvvetleriyle işi yönetiyor. Rusya çok ciddi olarak devrede ve dolayısıyla yani Amerika istese bile Kürtlerin uzun dönemde bir rol oynamasını bu Suriye içindeki dinamiklerle birazcık da Rusya'ya da bağlı bence. Fakat şu açıdan mantıklı, yani Kürtler sonuçta yerel bir aktör. Ortadan kaybolmayacaklar. Fakat demografik güçlerine bağlantılı olarak da hareket etmeleri gerekecek. Sonuçta Irak'takinden daha küçük bir Kürt topluluğundan bahsediyoruz. Irak'taki Kürt nüfusu ülkenin yaklaşık %20'sine %25'ine denk gelebiliyor. Burada daha küçük ve e, radyoaktif bir grup var çünkü Türkiye açısından terörist olarak kabul ediliyor en güçlü e, en güçlü aktör ve eğer PYD çok ciddi olarak masada olursa Cenevre sürecinde, Astana sürecinde bu Türkiye'nin masadan kalkması anlamına gelir. Peki Ömer şunu sorayım e, Trump'ın imzalaması e, belli ki İbrahim Kalın, Hulusi Akar ve e, Hakan Fidan yoğun bir temaslar yaptılar. Büyük bir ihtimalle de bunu engellemek için çalıştılar ve olmadı. Ee, ne oldu o konuda ne, neler duydunuz orada? Neyi... Bence bence şöyle gelişti olaylar. Referandum sonrasında Trump'ın kendi danışmanlarının, Dışişleri Bakanlığı'nın tavsiyelerine rağmen telefonda Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik etmesi etrafındaki askeri ve sivil danışmanları bir bakıma harekete geçirdi. Çünkü Trump'ın tabiri caizse freelancing kendisinin bazı şeyleri kendi başına tehlikeli şekilde yapabileceğini gördüler. Ve Erdoğan'la görüşmesinde bir şekilde Erdoğan'ın onu ikna etmesinden korktular. Çünkü Trump bir bakıma Aa, en son kimle konuşursa onun on, o, o tarafından ikna olabiliyor. Yani Türkler bunu ikna edebilir. Özellikle aa, gelip mesela aa, eğer Cumhurbaşkanı iyi bir teklifle gelirse biz işte gerekirse 10 bin asker, 15 bin asker, 20 bin asker koyarız. Bekleyin beraber yapalım derse birdenbire bütün planlar alt üst olur diyerek bu olayı mümkün olduğu kadar aa, daha başlamadan bitirmeye çalıştılar. Yani bir an evvel bunu yapalım bir an evvel bu karar verilsin ki Trump'la Erdoğan görüştüklerinde fazla bir manevra kabiliyeti kalmasın Trump'ın. Çünkü Trump bir bakıma tehlikeli bir serseri mayın gibi gidebiliyor her tarafa. O nedenle bu kararı zaten vermek istiyorlardı. Ya Askerler karar vermişti. Trump'ın etrafı asker dolu. Askerler bu yönde bir karar vermişlerdi. Sadece Trump'ın tek başına hareket etmesinden korkuyorlardı ve bu şekilde olayı sona, nihayetine erdediler. Peki bu anlamda Türk Ankara'dan giden temsilcilerin üst düzey yetkililerin çok fazla bir etkisi olamadı diyorsun. Yani onlara tabi bence bir bakıma söylenmesi gerekiyordu bunun böyle olacağı, bunun sinyalleri geçen haftadan itibaren çıkmıştı, onlar gelmeden bir hafta önce üç aşağı beş yukarı bu yöne doğru gittiği belli olmuştu. Ve onlara bir şekilde bunu diplomatik bir pakette sunmak istediler. Yani bu ilişkilerin kopması anlamına gelmez. Bakın sizinle Suriye'de çalışmak istiyoruz. Irak'ta çalışmak istiyoruz. PKK hala düşmanımız bizim. Hatta askeri savunma konularında, savunma sanayi konularında beraber hareket edelim. Şu S-400 Rusya meselesini bir kenara atın. Bizim bizimle tekrar masaya oturun. Füze savunma sistemini konuşalım. Belki serbest ticareti konuşalım. Fetullah Gülen konusunda daha ciddi bir programla ortaya çıkmaya çalışalım. Bu tür konuları da konuşmak için Bekir Bozdağ geldi. Yani bunları konuşmak istediler. Fakat tabii Türkiye beklemiyordu bu kararı. Yani Tayyip Erdoğan kendisi Trump'ı ikna edebileceğini zannediyordu öncü kuvvetler olarak da güçlü bir kadro yolladı. Hakan Fidan, Hulusi Akar, İbrahim Kalın. Yani Türkiye'de en önemli 3 isim. Bu konularda en ciddi konuşması, konuşulması gereken şeyler, kişiler bunlardı. Onun yerine buradaki büyük elçiye de Amerika diyebilirdi ki biz kararımızı verdik gelmesinler. Fakat gelmelerini istediler çünkü Türkiye ile köprülerin kopmasını istemiyorlar. Peki Ömer, ne bekliyorsun haftaya? Görüşme, ne konuşacaklar? Yani ne konuşacaklarını biliyoruz da, buradan ne çıkabilir? Fotoğraf vermek şimdi, de başlı başına önemli tabii Tayyip Erdoğan için ama. Şimdi Türkiye, Amerika bu kadar ciddi bir konuda Türkiye'nin aleyhine karar vermişken, nasıl bazı şeylerde, daha başka istediğimiz konularda ne koparabiliriz diye düşünmeli. Yani akla gelen İki üç tane konu var. Fethullah Gülen en önemlisi, ee, diğeri e, askeri konularda e, füze savunma sistemi ki bunlar daha zor çünkü kongre kongre devreye giriyor. Ee, Sarap olayı. E, bir de tabi daha uzun dönemde e, serbest ticaret anlaşması gibi anlaşmalar Avrupa'dan eğer Türkiye kopuyorsa belki Amerika ile bir serbest ticaret anlaşması e, meselesi. Şimdi şu açıdan düşünmek gerek. Türkiye negatif girerse bu meseleye yani biz Amerika'ya bir ders verelim derse hemen önümüzdeki 2-3 hafta içinde Rusya ile savunma sistemini imzalayabilir. O füze savunma sistemini imzalarsa ilişkiler çok daha zor bir noktaya gelebilir. Şu anda NATO ile ilişkilerle Amerika ile ilişkileri Türkiye görebildiğim kadarıyla kompartmentalize etmeye çalışıyor. Yani Amerika'yla bir anlamda böyle kötü bir yere gelmek NATO'dan da Kopucuz anlamına gelmemeli. Ama burada S400'leri aldığı anda Türkiye Amerika'ya misilleme olarak da bunu yaparsa bu sefer NATO ile ilişkilerinde ciddi bir sorun olacak. E Zaten Avrupa Birliği ile kopmuş durumda Türkiye neredeyse. E bir de Amerika ile böyle bir kopuş yaşıyorsa, yani Türkiye bu aşamada çok daha otoriter... çok daha avrasyacı bir yöne doğru kavru savrulabilir. E bu da Amerika'yı korkutuyor çünkü Amerika aslında. Türkiye'nin Batının içinde olmamasından şikayet. Yani benim konuştuğum Amerikalı yetkililer Türkiye artık kendini Batının içinde hissetmiyor diyorlar. E bunlara cevap olarak da şu söylenebilir. E sizin bu Kürtlerle kurduğunuz dayanışma artık yani operasyonel ortaklık dışında neredeyse bir stratejik ortaklık kuruyorsunuz. Türkiye'yi iyicene Batı'dan koparacak. Yani Türkiye'nin Batı'dan kopmasını istiyorsanız böyle şeyler yapmanız gerekiyor. E, dolayısıyla Türk de, e, yani Türkiye'de de şu anda Batı'ya çok öfkeli bir hükümet var ve daha da önemlisi çok milliyetçi bir kamuoyu var. E, bu şartlar altında çok tehlikeli bir gidişatla karşı karşıyayız. Bu sürecin tek kazananı bence Rusya olacak. Peki Ömer e, konumuzun dışında bir önemli gelişme yaşandı. FBI direktörünü Trump görevden aldı, biraz da aşağılayarak aldı galiba, değil mi? orada çok önemli bir gündem maddesi. Bunu bir özetle nasıl değerlendirirsin? Tam da Lavrov'un geldiği gün oluyor bütün bunlar. Bugün Lavrov Washington'a ayak bastı. Dört yıldır ilk kez Rusya Dışişleri Bakanı Washington'a geliyor. Rusya ile ilişkiler biraz düzen, düzelme aşamasındayken bu FBI meselesi ciddi olarak gündeme düştü. Şimdi FBI başkanını resmi olarak görevden alma gerekçesi çok komik. Hillary Clinton'ın e-mailleri konusunda yaptığı hatalar diyor. E zaten demokratlar bu konuda FBI'ye çok kızgındı. Yani Trump neden FBI'nin direktörünü Hillary Clinton konusunda yaptığı hatalar nedeniyle görevden alsın? Bir bakıma FBI yaptığı hatalar sayesinde Trump'a seçime hediye etti diyebiliriz. Mükafatlandırması gereken bir adamı görevden alıyor. Tabii ki görevden alma gerekçesi bu değil. Görevden alma gerekçesi aslında ya herkesin bildiği FBI şu anda Trump kampanyasında en önemli isimleri Mike Flynn dışında hatta bence Jared Kushner yani damadını ciddi bir soruşturma sürecine aldı. Yani bu insanlar Rusya'da kimlerle görüştüler? Rusya'yla nasıl ilişkileri var? Çok yüksek seviyede Trump'ın etrafındaki danışmanlar kendi ailesi de dahil olmak üzere, damadı olmak üzere soruşturma altında. Ve Trump bir bakıma bu soruşturmanın önünü almak için, soruşturmayı bir bakıma nihayetlendirmek için bu FBI başkanını görevden aldı ve kendine çok daha yakın birine yerleştirecektir oraya. Peki. Bu da Amerika'da aslında kurumların bizim gösterdiğimiz kadar da profesyonelce liberal bir şekilde işlemediğini gösteriyor. Yani bu çok ciddi bir müdahale FBI'ya. Tabii ki hakkı var başkanın bunu yapmaya ama kendisine soruşturma açılmışken tabii bunu yapıyor olması gösteriyor ki çok ciddi bir siyasi boyutu var bunun. Ömer, son olarak e, Fransa seçimlerini kısaca, e, şimdi e, Amerikan medyasına baktığım zaman özellikle liberal isimler, yani Trump'ın kazanmasına kızgın olan isimler, Fransa bizim yapamadığımızı yaptığı gibi bir perspektifte yorumlar yapıyorlar. Sen de görüyorsundur. Yani sağ popülizme karşı merkezde bir adayın etrafında birleştiler diyor. Olay bu kadar basit mi? Olay bu kadar basit değil yani e, fakat şurası gerçek ki Amerika'daki seçmen e, Avrupa'daki seçmene göre birazcık daha kolay kül yutuyor yani birazcık daha kolay kandırılabiliyor. Avrupa'daki ortalama seçmen bana göre Amerikalı genel seçmenden daha eğitimli ve e, o kadar kolay ırkçılığa kaymıyor. E, popülist ve o kadar kolay e, pabuç bırakmıyor. Yani %35 alması, %33 alması gene bir başarı sayılabilir Le Avrupa gibi yani faşizmi gerçekten yaşamış, totaliter rejimleri görmüş bir kıtada ırkçı bir partinin %35'lere çıkması tabii ki önemli. Fakat yani Fransa'ya baktığımızda burada normalde bu kadar küreselleşmeyle kavgalı işte kendi sistemine inanmış bir ülkede küreselleşme adına bir oy verildi. Ve Avrupa Birliği adına bir oy verildi. Bu aslında yani Avrupa'daki gidişatın o kadar da kötü olmadığını gösteriyor. Ve ben en önemli aşama şimdi olacak. Çünkü Haziran'da parlamento seçimleri olacak ve Macron'un doğru bir siyasi partisi yokken bakalım bu parlamento seçimlerinde ee, sosyalistler ve sağ golist partiler dağılmışken Macron ne kadar başarılı olacak? Yani bu, bu açıdan da bakmak gerekiyor. Fransa'da çok ilginç bir sistem var. Birisi bir siyasi parti kuruyor ve sıfırdan bir yere getirebiliyor bunu. Ama arkasından acaba o siyasi parti kadrosunu oluşturabiliyor mu? Bütün vilayetlerde, illerde, ilçelerde adam bulabiliyor mu? Şu anda adam aramakla meşgul Macron. Yani bir, çünkü siyasi örgütü yok arkasında. Bir şey diye e, duyurmuşlar. Seçilme yeterli olan herkes aday olarak başvurabilir <laughs> demişler. Evet yani bunu neredeyse bir sivil toplum hareketine dönüştürecekler. Evet. Ömer çok sağ ol. Ee, biraz şey oldu ama ayrı ayrı oldu ama teknik şeyi açtık gözüküyor şu an evet, şöyle evet. yaparak. Ee, evet, evet haftaya ayrı yapmak gerekiyormuş. Biz ayrı Ya da siz yan bu. yana olunca tek kişi bağlantı yani tek yerden bağlandığımız zaman de sorun olmuyor. Evet, Gönül'e teşekkür ettik, Ömer'e de teşekkür ediyoruz. Bu hafta parça parça yaptık transatlantiyi. İkisine de çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. İyi günler.